Bu oyun yapan piç. Hani nereden bir piçliğimi dışarıya salsam, kendimi nasıl rahatlatsam diye bir oyun yapmış. Güzel de yapmış. Piç ama yani. Ben bu oyunu bu yayında bitireceğime inanıyorum. Ben inanıyorum babacım. Amına kodumun seni ya. <laughs> Şerefsiz. Tamam, basit. Kesin. Dedim ki o tavana vurur. Oradan o şey hava tavanda çıkar, o yüzden atlamadan yandan geçeyim dedim. Tamam. Oyun fake üzerine kurulu. Atlıyormuş gibi yaptım, gördün. Ama olmaz ki ya, dikkatimi dağıttın. Bence bu fake. Ben buna gitmeyeceğim. Bura. Hayır Mert, gitme, hayır. Yapma. Başka yollar var Mert. Yavrum. Bu da fake. Sola gidecek. Amına kodumu sola gitti, diğeri sağdan çıktı. Kesin birinde önümüz gidecek bak, kesin. Biliyordum, biliyordum. 7. 7. 7. Ya. Soldaki. Allah belanı vermesin. Ya sabır, ya sabır, ya sabır, ya sabır. Bekle Mert. Sen salak mısın Mert? Mert! Ya Mert niye, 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 niye? Ha, basit, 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 basit. İyi. İyi. Bu ne? Hayır yapma, öleceksin, yapma. Hayır. Şerefsiz. Şerefsiz. Tam bir it ya. Bu oyunu yapan adam harbi deliymiş. Kıllık üzerine kendini geliştirmiş adam belli. İnsene niye bekliyorsun? Niye? Niye? Tam çakal ya.
Sen aptal mısın Mert? Ha? Yapamadığın şeye bak. Eğer bir daha ölürsen küfür edeceğim. Piç. Aptal. Ya şu anda bir oyun oynuyoruz. Oyuna odaklanın amına koyayım. Adam geliyor Life is Strange yazıyor ya. Oyun oynuyoruz oğlum ya. Aşiretinizin de amına.
Şiretinizin de amına dayarım.
Bir daha ölürsen gaysin.
دي القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة.
Ki. Sahilde yaptım kumdan kale ha. Yemezler. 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 Yerler. Salak Mert. Amogus yani. Bu da Amogus ha. Amogus! Ya sabır. Ne biçim bir oyunmuş bu la? Böyleyse basit. Böyleyse çok basit la. Bak şimdi bu daha dakika birden olmaz. Şimdi bu oyunda çıkan her şey karşımıza gelecek ha. Ne oluyor kardeş?
Hayırdır kardeş?
Ne olduğunu bana bir anlatır mısın orada? Şimdi geldin. Tam orada. Ne oluyor ya?
Tezgah lan bu.
Bak. Hiçbir şey yasak değil. Tuzaklar, fake tuzaklar vardı. Orospi. Are you fucking Orospi? Şimdi anladım. Sağa sola baktım, başka şansım yok. O zaman şöyle gittim. O.
Bir dikkatli oyna ya. La ucunu denesene amına koyayım. Hangi ucunu kanka? Nereyi deneyeyim bir söyle, ucu dediğin neresi? Şuraya mı geleyim mesela? <coughs> İzlemiş amına koyayım ya. İzleyip konuşuyor. İstemiyorum. İstemiyorum amına koyayım ya. Aa! Orospi, orospi, you're fucking orospi. Sikeceğim. Çözdün artık ya, çözemiyoruz kardeş. Atlamamak gerekiyormuş. Sesim gidecek şimdi, bayılacağım. Gözüm karardı. Gireyim mi? Bence bu değil. Bence bu değil. Değil abi, değil. Değil amına koyayım ya. Bu değil abi.
Bu beyaz değil abi.
Oh. Oyun sonuna kadar ölme süresi sayısı 50-60 küsür ya. Minimum 100 kere ölecek yok la. Minimum 200 kez ölecek yok la. 4 4 4. Yani bunu bilerek yapmadığıma inanan varsa da harbiden <laughs> satılık köprü var. Bilerek yaptım, ayarladım.